Sıfırdanadam YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi iki tane ineğin doğumunu size izleteceğim. Evet, birinci danam gayet şık bir bebek. İkinci danam gayet şık. Ekranımdaki lekelere için kusura bakmayın, maalesef D J I Osmo beşim yok. Ama olacak inşallah. Doğum yapan ineklerim, doğum yapan danam ve düvem. Düvem danasını yalıyor. Gayet güzel. Şimdi doğum ekibini göstereceğim size. Evet, doğum ekibim. Evet, doğum ekibi iş makinesi izler gibi danayı izliyorlar. Hepinizin ellerine sağlık. Teşekkür ederim. İyi geceler. Ha bu arada unutmadan saat gece iki şu anda.